Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle küçük bir test yapacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. Telefonunuzun balkondan düşmesi mi?
Yoksa dünyalar tatlı köpeğinizin balkondan düşmesi mi?
Arkadaşlar, şimdi önümüzde çok kararsız kalacağımız bir soru var. Her yılbaşı hasta olmak mı?
Yoksa her gün hasta olup sadece yılbaşı günlerinde hasta olmamak mı?
Sonsuza kadar yaşamak mı?
Veya kırk altı yaşında ölmek mi?
Zombi tarafından ısırılmak mı?
Yoksa bir vampir tarafından ısırılmak mı?
Sonsuza kadar hapiste yatmak mı?
Yoksa ölmek mi?
Kendinin ölmesi mi?
Yoksa kardeşinin mi ölmesi?
Bizi izlediğiniz için size teşekkür ederiz.
Bugün, bugünlük videomuz bu kadardı.
Görüşürüz.